Böcek deme, lazım olur. Ya bak buraya kadar zıplamışım. Hala bunu yapıyor. Bak bak bunu yapıyor. Niye onu yapıyorsun ki? Haydi seni yedim.
Filthy little spider.
Hiç yalan söylemeyeceğim. Evet, birazcık oynadım. Ama sadece birazcık. Yeni oyun. Evet, Gollum oluyoruz arkadaşlar.
Without me, eyes are marbles, no darkness they see. Faces look garbled, no flurry they feel. No breath, no cheer, death not to fear. Time is not spent, roses has no scent. At nothing you can marvel without me. But it wasn't roses, my precious, not roses.
Gül mü çizmiş oluyor yani burada?
Lilies. Not lilies, not roses. Which one was it, precious? Quiet! Someone's coming.
An old man with a stick and a hat and a cage upon his back.
We may provide you with a cart. There is no hope for him, I fear. The creature is lost.
Well, let's see how he responds to some light.
Someone tortured him, long before the Dunedain found him. The darkness grows beyond our borders. My people are growing anxious. We cannot let this evil linger among us, Gandalf. We believe that he went to Mordor.
That's what I feared. What did he hope to find, I wonder? Leave us. I want to hear what he has to say.
Normalde bu ikisi hiç yüz yüze gelmemişti değil mi? Efendim anne? İyidir anneciğim, bilgisayar başındayım sen.
Why don't we start with your name? Your real name, not the one others have given you.
Patatesim yok anneciğim. Patates ben almıştım. 1,5-2 ay bekledi, çürüdü.
Very well. Let us try someone else's name. Bilbo Baggins.
Al ben çok merak
Yes, you remember him.
Yani makarna da var ama pilav da var.
He found you more than 60 years ago, deep underneath the roots of the Misty Mountains.
Tavuk alacaktım ben. Hı hı.
He took something from you.
Salata
A ring.
My precious.
You were looking for it, weren't you? You left your home in the mountains, worming your way down the hills, always hiding from the moon. You followed the hobbit's trace all the way east to the lonely mountain. But then you stopped and turned south. Why? Something must have drawn you away. A voice calling you to the land of shadow,
Kısımları kaçırdım ya.
Leave us alone.
whispering your name in your dreams.
Not listening.
İnat.
So, once again, what is your name?
Sméagol.
Very well, Sméagol. Now, let us start at the beginning.
Yıl 3012. Gandalf'la Sméagol hiç bir araya gelmedi değil mi? Ben o şekilde hatırlıyorum. Aynen ama tüm ayrıntısını da biliyordu Gandalf. O kısmı da biliyorum. Bence sanki aradaki sahneyi canlandırmışlar gibi geliyor bana. Büyücünün habercisiydi değil mi bu? Ak büyücü. Saruman mıydı? Saruman.
Evet. Birinci bölüm Type. Benim mağaram neresiymiş? Her zamanki gibi şu sarı noktalar.
Nothing. Nothing. Must go back hungry again.
Yine aç dönmem gerekiyor. Evet.
Curse this land. Curse it. Curse it. Tomorrow, my dear, tomorrow we find something nice.
Evet, biz galiba biraz umut ediyoruz. Evet. Bırak.
And up and up again.
Bu kısımları biraz biliyor olmam. Bir 10 dakika oynadım. Tamamen yabancı kalmamak adına. Bilmiyorum iyi mi yaptım, kötü mü yaptım. Hadi. Bence iyi yaptım ya. En azından çok fazla zaman kaybı yaşamıyorum. Buradan yana bir daha öldük. Son kayıt noktasına tekrar. Evet. Hı. Orada ölmek de hiç hoş olmadı ama ya.
We hate this land.
Ben biraz beceriksizim.
Hate it.
O yüzden kusura bakma Gollum. Buradan çıkamayacak mıyız? Haydi bakayım. Tekrar deneyelim.
And up and up again.
Sabırsızlanma bebeğim, hadi. Ha. Biraz yaklaşmam gerekiyormuş. E'den de bırakalım. Ama şu an çok tehlikeli ilerliyoruz ya. Hayır. O zaman.
Şimdi buradan bırakırsam düşerim yine. Yani hadi bakayım bir dakika. Böyle devam edemeyiz ama. Tamam bak. Normalde şöyle yapmam lazım. Ama ölüyoruz. Allah'tan yakın mesafede başlıyoruz da. Hadi oğlum. Hadi lan. Ha, oraya mı zıplayacağım lan yoksa? Hadi gidelim oraya. Ne var orada? Bir bok yok. <laughs> Allah canım çok sıkıldı. Ya hadi geçecek o kadar çok şey var ki seninle uğraşamayacağım şu an. Hayır! Allah Allah. Abicim. Yani nasıl olacak o iş? Şöyle mi? Şöyle yapıyorum o zaman şu kısımdan. Yedim seni. Olmadı yine herhalde. Arkadaş gerçekten bak canımı sıkmaya başladın ama ha. Valla baydı beni ya. Uzun zıpla. Allah belanı vermesin senin ya. Artık geç ya. Ne abicim ne? <laughs> Geçemiyorum. Vallahi geçemiyorum. Hadi. Yani bak buraya gelmişiz. Hala şunu yapıyor ya. Şunu yapma lan. Allah Allah. Ne oluyoruz lan? R'ye basıp. Evet. Şimdi bir dakika. Ya bak buraya kadar zıplamışım. Hala bunu yapıyor. Bak bak bunu yapıyor. Niye onu yapıyorsun ki? Niye? Yani zıplıyorum ama Allah Allah. Lan hadi ya ama yani bak bütün gün burada duramayız.
The Mountains of Shadow.
Şükürler olsun ya.
That is where you are hiding.
Mustn't ask. Why is it asking us questions?
Şaka mı ya?
Why?
You know why.
Vallahi çok şükür ya. Ortam sessiz.
It's a long jump again, my precious. Come, we has done it many times.
Evet biz bunu çok kez yaptık. Bunu bir daha yapabiliriz. Şuraya Buraya tutuyoruz değil mi? Tut ya. Ha. Hadi bakalım. Temiz temiz. Sanki ilk başladığım yere gelmişim gibi. Yıldırım önüme diyor. Başım döndü ya.
No Baggins, no precious.
Kazmak yok, kıymetli yok.
And the eye, it's always watching.
Ve göz hep izliyor. Ha, şu an bizde şey yok değil mi? Yüzük yok. Alttaki çıkıntıyı tut. Evet. Bırak. Dolunay. Sinirlendi.
Come, the cave. You're almost there.
Hadi gidelim. Dayanıklılığım tükenirse düşermişim. Bak sen. Bırak diyor. Bırakma lan. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Dayanıklılığım gidiyor. Gidiyor, az kaldı. Neredeyse öleceğim.
An orc cave?
Yırttık.
Orc lived there, yes, hiding from the great eye, we thinks. Long gone when we came, the nasty orc, long dead.
Evet. Pis haberci.
You must have had friends once. A family?
They kicked us, cast us out, curse them all, curse them.
Burası bizim mağaramız mı? Hepsine lanet.
It was our birthday, yes, it was.
Your birthday.
O kısmı bile atlamamışlar bak. Günümüzdü gibi. Bir dakika, o görüntü burada mıydı? Burası bizim mağara olmalı o zaman. Ölü balıkları.
What's the noise?
Aynen, ölü balıkları yaksa yaksa Sméagol yakar. Her yer kılçık. Kesin bizim mağara burası ya. Hı.
Evet. Bu kısım biraz da şeyi de hatırlatıyor. Baggins'te.
No nice friend was he precious. <laughs> Not tricksing us now, is he? Hmm? No, no, not anymore.
Ama bir şey mi? Her neyse. Sanki burası Baggins'le kapıştığı alan diye hatırlıyorum. Ya da birazcık orayı anımsatıyor gibi. Neyse biz gidelim buradan ya.
Perhaps she helps us now, the great spider, perhaps. Me bought her beasts to eat, yes, and crunchy orksies, but she doesn't like them much.
Çıtır çıtır orklar. Aynen Frodo'ya verelim ona. Şurada da bir şey var. Sanki. Aynen bakalım.
And if she's not happy, what does she do then, my love? Wraps us all up like spindles. No, not through her tunnels, not yet. Must bring her nicer things than orksies.
Evet. Bunların fotoğrafını çeksem fena olmaz sanki ya. Sanki bana lazım olacak bilgiler var. Boşuna göstermiyordur herhalde.
So you never left that cave?
Never.
And no one ever saw you?
No one.
No. Senin casus olduğunu biliyordu. Saruman'ın hayvanı.
Nasty bird. It watches us. It spies on us.
Aynen bizi izliyor. Bizim buradan kaçmamız gerekiyor.
Catch it, grab it, throttle it.
Ondan. Ondan nasıl kaçacaksak. Ya da onu avlarız. Onu yeriz. Doğru yerden mi gidiyorum ben acaba? Alan çok dar olduğu için başımı döndü. Koş. Ne güzelmiş. Bir daha mı? İşte bu. Haydi çıkalım gidelim buradan. Aha. Yakala yakala yakala. Bir daha koşalım. Ya şu hareketi yapmadan ilerleyemiyoruz.
There it is.
Kuş şeyine öleceğiz bak. Tebeşirler duvara doğru yanlış. Haydi seni yedim.
Filthy little spy. It will tell the wraiths and
Normalde yakalamamız gerekiyor.
There.
Nereye gitti o?
Filthy little spy. It will tell the wraiths and squeal on us.
Ben neredeyim? Evet. Ben bir şey bulmuştum değil mi? R. Aha. Smeagol'un böyle şeyi var mıymış ya? Normalde de.
Dirty little spy. Squeeze it. Yes, squeeze the closer. And then we eat.
Sonra da yeriz. Vallahi ben de çok yemek istiyorum ama sarı çıyan orada. Nasıl yakalayayım ben onu Allah aşkına ya? Geriye zıpla. Ops. Bu kısım da neyse, bu kısmı söylemeyeyim. Hı. Bak yine aynı şeyine geldik ha.
He's alive.
Aha.
Of course he's alive, you scum.
Ne oluyoruz lan?
Did they breed you in a crate? Her ladyship just gave him a sweet little kiss.
Aa, oho. Kalmak için çalıların içerisinde kal.
Cautious now. Less speed. Orcs mustn't see us.
There, see?
Her
Right on his neck.
Kissed him, eh?
Probably forgot him, or he'd be off to her larder. Lady doesn't care too much for our sweet flesh and bones.
Isn't that Ufthak?
It is, Ufthak. It's a pretty new silk. What's the plan, Ufthak? Skip the night shift.
Shouldn't we cut him loose, Captain Shagrat?
Leave him hanging, you foolish scum!
şurada.
No good interfering with her ladyship's affairs.
What if the lady's still around?
Ne yapıyor? Kim ne yapıyor?
Go a few steps into the cave.
Ha, şurada adam varmış.
When you hear something, you shout and stand your ground.
Ben de ağzı kapalı bir ses geliyor. Nereden geliyor diyorum. Sürekli burada mı kalacağım ya?
Yeah, hate night watch. Ufthak's lucky.
Bunlar nöbet tutuyor. Bunlar gitmez.
He's warm.
Bunlar gitmez.
You want to swap places with him?
O da beni ilgilendiren bir alan değil. Üstünde böcekler var. Galiba. Kül mü lan onlar? Külmüş. Neyse ben sinsi sinsi kaçıyorum buradan ha.
Ama sürekli kaçacaksan benden bu hoş bir davranış değil bebeğim. Tam bir casus ya. Ne yapacağım ve ne yapmalıyım? Evet. Görüyorsun değil mi? Beni döndü dolaştırdı nereye getirdi? Ben bunları izlemiyor muydum? Ya da bunlar başkası mı? Başkası bunlar. Şöyle. Ne yapacağım ben? Vallahi kafası zehir gibi olan sensin. Bana yol gösteriyor bu. Evet, şuradan gideceğim. Nasıl gideceğim? Yani deneyelim şansımızı ve koşalım. Evet. Böcek atladı. Sen kime böcek diyorsun lan? Maymun suratlı.
They left.
Maymun bile sizden daha kıymetli. Evet. Böcek deme, lazım olur. Böcek suratlı.
They left.
What was that?
Şimdi onlar oradayken biz de kendimizi şuradan aşağıya salalım. He?
And that's how far you ever went into Mordor.
We never, never left the clouds. Why is it asking us?
Evet. Spider-Man'iz.
There it is, the spy.
Aha.
Two of them.
Galiba yakalayacağız ya. Öyle bir hareket sergiliyoruz gibi.
Two little croakuses.
Niye böyle gidiyoruz ki biz şimdi? Ha. Yakaladık mı? Dibimizde. Ne yapıyorsunuz lan siz orada? Nereden nereye kovaladık yani? Hakkını vermeliydin yani Sméagol. Ne de olsa açız.
Climbed up too high, didn't we, precious? Not safe here.
Göz orada.
He mustn't see us. No, not him. His eye sees all, they says, all lands and mountains. It might see Baggins. Not him, not him. Don't speak to him. Don't listen.
Aha, böcek. Bu böceğin adı neydi? Biz biraz beceriksizmişiz ya. Şeydeki böceğe benziyor bu ya. Asterix ve Obelix olimpiyatlarında vardı ya. Orada bir doping testine tabi tutuluyorlardı, bir yiyorlar falan ya.
Ghost, spy, don't matter.
Hide.
O böcek bu böcek gibi geliyor.